Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağım. Şarkı çevirme. Şarkımızı çevirdik. Bakalım ne geliyor. Bakıyoruz hemen Brawl Stars oynuyorum telefonda. Video 60, hayır 60 elmas, oh. 60 elmas alma olmasın arkadaşlar. Oh ya, oldu. Neymiş adı? Osman Arsan. Bakalım göndersin bu şey emcimizde. Karakterlerimizi görüyorsunuz. Bakın. Tutuğumuzda oyuna giriyoruz. Bakıyoruz. Pek hatırlamıyorum ama aklımda var görevi. Evet, gidiyor şu anda denize doğru. Aha, bir neydi adı? Rosa. Değil, Rosa, Rosa ama adı ben Rosa demeyeceğim. Ne diyeceğim hadi bilin. Hayvanat bahçesi. Değil. Rosa diyeceğim, şey bulamadım. Evet, çıkış bit. Nita. Hayır, hayır, evet. Nasıl kaçtım gördünüz mü? Yükü de alalım. Tamam, ağrıyor ya, kaçtık diye. Bakın bakın bunun tipine bakın. Evet, niye yapıyorsunuz derseniz. Telefondan oynuyorum. Tabletten çekiyorum. Tabletimi bir yere ayarladım. Az bir şey. Hadi be ya. Öldüm. Evet, çocuğumuzu görüyorsunuz. Hemen bir tane şarkı daha seviyoruz. Adımı baba oyunda yaptım. Neden? İnansınlar diye. Şaka yapmadım. Evet. Ya arkadaşlar, oyunda hiç reklam çıkar mı ki ya? Oyunda reklam çıkar mı ya? Dünyanın en saçma şeyidir. Hazır olun. Bize bir soru. Brawl Stars'a en son gelen karakter Amber, Spike, Colette, Stu, Ruff.
Albayrak hangisi yorumlara yazınız. Abone olmadıysanız abone olun ve beğeni yapın, çarkı zile de tıklayınız. Arkadaşlar yine tıklayın dediğim tıklamayın da. Ne geliyor? Montaj Star. Değil. Ne geliyor? Bir canke. Bir canke. Bir canke diye bir şey geliyor. Hemen bunun görevini de yapalım. Church idi. Tabii ki de değil. Bakalım bakalım neyle. Bakıyoruz. Correct mi ki düşünelim. Hayır tabii ki de. En üstte çıkarım bir de oradan bakarım. Şey değil. Manav Manav Makat. Arkadaşlar. Makata. Bunun adını bir söyler misiniz bize? Yeni geldi de. Ama olsun, bunun adını bir söyleyin lütfen. Çok saçma bir ad var. Seriyle gidiyoruz. Düşünelim. Bakıyoruz hemen günleri de göstereyim. Ah, tek kaldım ve birisini aldık ama eğlendik. Birinci maç onlar kazandı. Şimdi ikinci maç görevimiz 3 düşman öldü seriyle. Bu manav katın mı? Ney bu bölümde? Tamam. İkinci de oldu. Yok. Hadi. Hadi be. Brock. Brock. XD Pro musun? XD Pro sen hadi bir göster Pro'nu. Ölme. Hadi ne yapıyorsun? Saçma sapan hani ya. Evet. Bu sefer bizim bunu alan kazanıyor arkadaşlar. Bir düşman daha öldürsek de görevimiz hazırlanıyor. Evet, kendim yapamadım. Bir düşman bile aramadan öldüm. Maalesef. Neyse ya, cezamız neyse yapacağız. Sizin canın sağ olsun, canınız sağ olsun. 23 tane kutu biriktirdim be. 23.
Görüyor musunuz? Yeni karakterler gelecekmiş. Burada mega kutu açalım. Tamam, güzel. 5 mega kutu aç vardı. Buradan 3. Oha, ne oluyor arkadaş? Önce güç puanı almamız lazımmış. Krova basarım. Hemen basıyoruz. Bastık. Arkadaşlar onu görmek istemiyorum. Son bu benim son ekmek paramdı. Son 1 2 3 bir ekmek paramdı. Ekmek paramdı. Ona bir şarkı yazdım bakalım. Hiç çıkmıyor mu karakter? Arkadaşlar ya Amber çıkmasını çok istiyorum. Amber. Amber diyor. Amber ya. Bir de çıkamadım. Ne zaman çıkarsın Amber? 10 gündür, 30 gündür seninle uğraşıyorum. 4 yazdı. 5 yazdı arkadaşlar. Bakıyoruz hemen. Evet. Güzel kutu. Güzel kutum. Canım kutum. Hadi bir karakter. Aha 6 yazdı arkadaşlar. Karakter Amber. Amber çıktı arkadaşlar. Amber lan. Dur bir arkadaşlar. Biraz odama gidip bakıyorum hemen. Kamerayı buraya koyalım. Arkadaşlar bu gerçek mi? Yorumlarına yazınız. Oha. Dur bir gözüme gözlük takayım. Tamam. Oha gerçek. Gerçek. Aa! Tabletim kafa yedi. Amber, Amber. Evet. Videomuzu ne zaman bitiririz? 6 dakika sonra bitiririz. Bir oynayalım Amber'ımızda. Çıktı be Amber baba. Şunun tatlılığına bakın bir tatlılığına. Amber'a bakın. Ve görevimizi bir de şarkı söylüyor. Bakalım ne gelecek görevimizden. Hemen görüyorsunuz böyle. Hayır. Olamaz. Hadi. O, tamam. Burak Handers geliyor. Güzel. Güzel. Tamam. O da güzel. Arkadaşlar karakterimizi çıkarttık. İlk karakter. Amber çok istiyorduk. 30 gündür 40 gündür uğraşıyoruz arkadaşlar ya. Sonunda çıktı Amber be. Hemen bir maça girelim. Amber ile. Bakın bakın bu nasıl yakıyor. Her kurban olan bir yakışına. Evet arkadaşlar almaya çalışıyoruz. Bırakıra olur mu? Olmuyor şu an. Tamam neyse. Aha oldu. Olmamış.
Bakıyoruz. Karar. 8 bit var, hangisi? Arasında dersem bence ikisini de öldürürüm be. <clears throat> Doğru bilmişim. Robot bu. Robotla arkadaş olsak mı ki? <clears throat> Ben Amber tanışarım. Benim peşimden çekil. Sana bir tane robot sana yağ vereyim. Sen de benim peşimden çekil. Abi bir çekil ya, peşimi bırak. İki kişi kaldık ya, iki kişi. İki kişi kaldık, iki kişi izliyor. El Primo geliyor. El Primo arkadaşlar bugün bu macera bu serinin devam gelmesini istiyorsanız 50 like, 100 like gelirse oluyor. Ve abone olun. Bak oha, robot öldürecek arkadaşlar bunu. Koskoca, koskoca robota kafa tuttu ve öldü. Öldük. Hiç şaşırmadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane su içtim bir. Çok acıktım. Susadım da bir tane su içmeye gittim. Büyük kutularımızı açalım buradan, bayağı karakter çıkıyor ama çıkmıyor. Bir büyük kutu daha açalım. Karşıya 46 çıkıyor mu çıkmıyor arkadaşlar. Ne oluyor bugün? Bir Amber çıktı diye bir şey çıkmaz mı? Arkadaşlar kusura bakmayın, diğer videolarımız saçma sapan olabilir. Onları deneme yapmak için daha ilk kanalımı ilk yaptığım için, ilk kanal açtığım için deneme yapmış olabilirim. Ne olsun. Evet, adını da Babişar koydum. Baba abi çok seviyorum. Bir gün inşallah ben de yanına giderim. Ne geliyor? Irmak Hela geliyor. Neymiş videosu? Eski aşkın Colette al 5 ol 5 olmazsan MC ile hesaplaşmaya bir gir, biriyle arkadaş olmayı dene. O zaman arkadaşlar MC ile giriyoruz ya da şeyle herhalde şeye giriyoruz ya, Colette ile. Bakın bakın nasıl tutuyor, nasıl göze bak. Vahşi. Vahşi arkadaşlar, vahşi.
Şimdi bir Colette ile gireriz. Az bir şey aksam olabilir bunun kırışı. Adam 2 dakikada kırıyor. Koskoca şu güçsüz süper ender. Koskoca kromatik 10 saatte kırıyor niyeyse. Evet, bu arasına girerim bakarım. Giriyoruz. Ultiyi yanlış yere attım ya. Ama olsun, öldürdük. Dünyanın en komik videolarını da sizlerle çekeceğiz. Bu sefer arkadaşlar, bu sefer bu oyun kendim oynuyorum. Ama bir dahakine size bir video açacağım. Dünyanın en komik videoları adı da. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı yapmayın. Bye bye.